Hoş bulduk. Halil Bey ofiste mi? Hayır, şu anda burada değil. Bir toplantı için ayrıldı. Ya şu Sıla Hanım bazı evrakları imzalamam gerektiğini söylemiş ya. O ne var ne yok hepsini getir de daha fazla gecikmeden halledelim. Peki Aylin Hanım. Efendim?
Aylin Hanım?
Buyurun benim.
Aylin Hanım, ben Kartepe Oteli'nden arıyorum. Selim Bey'e ulaşamayınca sizi aramak durumunda kaldım. Kusura bakmayın. Bir sürprizi bozuyor olmak istemem ama sizi aramaktan başka şansımız kalmadı.
Neden ulaşmak istiyorsunuz Selim Bey'e?
Aylin Hanım, Selim Bey yıl dönümünüz dolayısıyla dün gece ve bu gece için bir oda ayırtmıştı. Dün otelimize giriş yapmış görünmüyorsunuz. Bu gece misafirimiz olacak mısınız yoksa bu gece için ayrılan rezervasyonu da iptal edelim mi?
Ben...
Aa, bir saniye, çok özür dilerim. Selim Bey buraya gelmiş zaten. Çok çok özür dilerim, zamanınızı aldım. Umarım Selim Bey'in sürprizini bozmamışımdır.
Selim Aylin Karan adına ayrıltılmış bir oda olacak.
Evet, 6010 numara. 2 günlüğüne rezerve edilmiş.
6010, tamam. Aylin Karan benim.
Bir saniye lütfen. Buyurun kartını.
Selim. Selim burada mısın?
Daha temizliyorum. Biraz bekleyin isterseniz.
Burada kimse yok muydu?
Bana boş olduğunu söylediler.
Kocamın burada olması lazım.
Ben bir şey bilmiyorum ki, sadece temizlik yapıyorum.
Bir şey attınız mı?
Vallahi ben de şimdi geldim.
Çıkar mısınız?
Ama hanımefendi.
Çıkar mısınız? Çıkar mısınız lütfen?
Ama...
Çıkar mısınız lütfen?
Kim vurdu seni? Kimi taktın yine peşine?
Selim kayıp.
Al şunu bastır. Sonra da git buradan.
Macit.
Bana Selim'i sorma. O adam Leyla'yı aldı benden. O ailemi, hayatımı. Emin ol onu bulmayı senden çok isterim. Murat'ı.
Çocuk neden burada?
Sakın oğluma yaklaşma.
Senin ne bir oğlun ne bir ailen var. Kandırma kendini.
Evet. Evet. Geçen konuştuğumuz Selim Karan havaalanından binmişti. 10 AB 345. Tamam oğlum, ben biliyorum plaka sahte, ben sahibini aramıyorum. Ben arabayı arıyorum. Tamam oğlum işte. Siz arabayı bulun yeter.
Ne oldu abi? Cinayet masasından mı aradılar? Askeri mi araştırıyorsun sen de? Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Bu askerde bir şeyler var. Bu seni takip eden adam var ya, Arif. Onu hakikaten de bu öldürmüş olabilir abi. Ama adam çok karışık. Ne bileyim, kullandığı silah İran yapımı. Yani mevzu İran'a kadar uzanıyorsa ihale büyük demektir.
Taner ne diyorsun sen oğlum Allah aşkına ya? Ne askeri ne İran ulan?
Abi özür dilerim, ben askerin fotoğrafını görünce sen de onu araştırıyorsun sandım.
Ne haber Taner?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Halil, hayırdır?
Hoş bulduk abi. Şu araba meselesini konuşalım mı?
İyi, aç mısın?
Olur.
Hadi gidelim.
Gidelim. Görüşürüz Taner.
Afiyet olsun abi.
Kolay gelsin.